Arkadaşlar sorularımız devam olsun, gelsin.
Hocam selamünaleyküm. Buraya evet insanlar geliyorlar dilek tutmak için, dilek dilemek için. Ama şöyle bir şart olduğunu söylüyorlar. 3 defa üst üste gelmemiz gerekiyor. Bu doğru mu acaba? Bunu öğrenmek istedim. Teşekkür ederim hocam.
Yani ben Diyarbakır'da oturanlar için söylüyorum, uzaktan gelenler için değil. Diğer illeri de vereceğiz şimdi. Sadece Diyarbakır'ı vermeyeceğiz. Yani gün gelecek başka illerimizi de vereceğiz. Manisa'yı da vereceğiz, başkalarına vereceğiz. Bugün Diyarbakır var gündemimizde. Eğer orada oturuyorsanız her hafta gidin yani. Her hafta, her cuma, her pazartesi uğrayın yani. Haftada bir gün uğrayın diye tavsiye ederim ben size. Hatta bazılarının daha sonra mezarları kazıldı. Diyarbakır'da şehit olan sahabelerin mezarlarının Mardin Kapı'daki mezarlığa taşındığı söylenir. Bu nedenle Mardin Kapısı da oradaki mezarlık Diyarbakırlılar bilmez belki ama Mardin Kapı mezarlığı da sahabi mezarlığı diye bilinir. Bu da ayrı bir bilgi olarak aktarayım. Yani üç defa gelme şartı yok. Öyle yani bu bir halk arasında tecrübeyle söylenmiş. Demek ki üç defa gelmiş, dileği kabul olmuş. Allah dileğini kabul etmiş. Oraya da gelmekle Fatiha'sını okumuş. Allah'ın sevgili kullarına selamını göndermiş. Bu güzel bir şey yani. Bundan dolayı illaki üç defa gelmek şartı yok. Bu bir gelenek yani. Halk arasında bilinen, söylenen bir şey bu. Bir defa da gelinirse Allah edecekse eder, kabul eder. Yoksa insan 100 defa da gelse Allah kabul etmeyecekse ki etmez yani. Allah sayıya bakmaz, Allah niyete bakar, ihlasa bakar, kalpten geliş, gelip gelmediğine bakar efendim.